Bir organ bağışçısı sayesinde yapıyorum. Mekanı cennet olsun. Kendisinin bu iyiliği olmasaydı ben şu anda hayatta sevdiklerimle olamazdım. Ona ve ailesine çok teşekkür ediyorum. Ben şu anda aslında iki kişilik bir hayat yaşıyorum. Ben Filiz Demir, 32 yaşındayım. Bundan 5 yıl önce Kartal Koşuyolu Kalp Hastanesi'nde kalp nakli oldum. Beni bu süreçte burada mutlu bir şekilde kıldıkları için çok teşekkür ederim. Zor bir süreçten geçtim. 6 ay gibi bir süreç yaşadım hastanede. Bu süreçte camdan insanlara imrenerek baktığım hayatı şu anda yaşıyorum. Nefes alıyorum, koşuyorum. Bir zamanlar bunları yapamazdım. Hiçbir şekilde hayatımı idame ettiremezdim. Ama şu anda çok mutluyum. Her türlü aktiviteyi yerine getirebiliyorum.
Çok mutluyuz, huzurluyuz. Bu süreçte bize destek olan tüm doktorlarımıza teşekkür ederiz. Ve şu anda normal hayatını devam ettirebiliyor. Spor aktivitelerini yerine getirebiliyor. Herkese çok teşekkür ederiz.